Necla Hanım'ın kayınbiraderine, Erkan kardeşimizin babacığına ve Mustafa Bektaş Bey'in şahsında tüm ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, malumunuz 16 Aralık'ta ihalesi yapılan arazilerin sizler ifade buyurdunuz, bizler de dinledik. Evvela teşekkür ediyoruz. Ama 55 dönüm, ama 65 dönüm, ama almış olan firmanın belediyemiz özelinde rekreasyon alanı dediğiniz 26 dönümün de bir şekilde hizmetimize sunulması, ama hangi manadan bakarsak bakalım, burada bir metrekare netliği pek söz konusu değil. Bundan ötürüdür ki benim sizden ricam şu, bir kardeşiniz olarak bu bir önergedir. Beylikdüzü'nü ilgilendiren bir önergedir. Beylikdüzü halkını ilgilendiren bir önergedir. Ve dolayısıyla sizin, benim, oturan hanımefendinin, genç kardeşimizin, çoluğunun, çocuğunun hakkı olduğu kıymetli arazilerdir bu araziler. Dolayısıyla benim CHP meclis grubundan da ricam şudur ki bu önerge kabul edilsin ve siz bizzati başkanlık makamından bize lütfen bunu yazılı bir şekilde cevaben iletesiniz arzu ederim. Yani madem şeffaflıktan bahsediyoruz, her iki söylemimizden bir tanesi madem şeffaflıktır, şüphe yoktur ki onu çok arzu ediyoruz, hepimiz istiyoruz ve dolayısıyla Beylikdüzüler bu şeffaflığı da elbette görme hakkına sahiptir. Bundan ötürü de bizim sizden ricamız bu önergemizin yazılı olarak tarafımıza iletilmesidir. Bu manada ben elbette şu an için sizin söylemlerinizi değerli bulmakla birlikte bu mevzuyla alakalı şu an yorum yapmayı doğru bulmuyoruz AK Parti grubu adına. Ama en nihayetinde zaman içerisinde takipçisi olacağımızı ve inşallah sizin ifadelerinizle değerinden çok daha kıymetli bir değere ulaşacağını da umut ediyoruz ayrıca. Ve dolayısıyla bizim aslında önemsediğimiz en kıymetli unsur da şu ki, sizler ve arkadaşlarınız birçok ortamda geçmiş dönemin borçlarından bahsettiniz Sayın Başkanım. Ve dolayısıyla mevcut olan borçlardan ötürü hizmetin engellendiğini, ileriye gidemediğimizden bahsettiniz. Ve bunun için de elimizdeki arazilerin bir şekilde değerlendirilmesi gerektiğinden bahsettiniz. Aslında benim bir sualim de sözlü müsaadenizle şu olacak. Madem biz Beylikdüzülüyüz, Beylikdüzülü sevdalısıyız, Beylikdüzü'nü seviyoruz. Beylikdüzülü bizim ailemiz, oturan hanımefendiler, beyefendiler bizim ailemiz, bizden bir parça ve kardeşlerimiz. Madem Beylikdüzü'ne hizmet istiyoruz, o zaman şu soru çok açık değil mi Sayın Başkanım? 5 yıl boyunca sizin şu an oturduğunuz yerdeki oturan beyefendi, geçmiş dönem belediye başkanımız, sizin de grup başkanı olduğunuz Cumhuriyet Halk Partisi grubuna da hitaben şunu seslendirdi ve dedi ki, sizden rica ediyorum bu arazileri bir şekilde değerlendirelim.
Çünkü hizmet etmekte sorun yaşıyoruz, borçlarımız oluşuyor ve lütfen bize bu konuda yardımcı olun dediler. 4,5 yıl boyunca siz Yusuf Uzun Bey'e bir karış arazi sattırmadınız Sayın Başkanım. Bir şekilde değerlendirtmediniz. Ve bu arazilerin tamamının sizin döneminizde daha ilk meclise gelmesi acaba nasıl ifade edilir çok merak ediyorum. Ama şunu sizden rica ediyorum Sayın Başkanım. Her olan neyse oldu. Olan olmuştur. Umut ediyoruz ki sizinle birlikte Beylikdüzü'ne Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi kardeşlerimizle birlikte kıymetli hizmetler üreteceğiz. Ve atacağınız her doğru işin altında da bizim imzamız olacak Sayın Başkanım. Ama en nihayetinde bütün bu detayları en şeffaf şekliyle öğrenmek Beylikdüzlülerin halkıdır. Ben bu manada bana fırsat verdiğiniz için size, grubunuza ve çok değerli katılımcılara saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet.